Kaçmaz inşallah. Çok iyi tasma yapamadım herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Geldi o. İpi elleme. Aldım, tamam.
Koruma olarak yapıyoruz abi bu işi.
Atsana yukarı. Ya, şeyden at. Kepçeyle. Eyvallah. 2 gündür vallahi gelmiyorum. Dedim bugün bir geleyim. Arkadaşlar şöyle güzel balık aldık. 1,5-2 kilo yakın. Bunu tartacağım. Arkadaşlar cumartesi günü şöyle balık aldım. 2 gündür balığa gidemiyordum. Geldim meraya. Atışımda aldım. Şöyle güzel bir balık. Ortalama 2,5 kilo falan vardır. Herkese rast gelsin.